Bu videoda arkadaşımla mob yarışı yapıyoruz. Oyunun amacı birimiz avlama görevini bitirmeye çalışırken diğerimiz ise engellemek. Hayır!
<laughs> Ben öldürdüm. <laughs>
Daha fazlası için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Şimdi Yusuf, üçten geriye sayıyorum ve bana bir tane mob geliyor. Bunu öldürmeye çalışacağım. üç, iki, bir, sıfır. O kadar aktifleştirdik ki plugin'i artık bu şekilde çalışıyor.
Okey. Okey, ben göremiyorum ama değil mi? Şu an senin şey yapacağım mob'u.
Evet. Ve bana geldi bu arada.
Benim öldüreceğim mob önümde şu anda koşuyor.
A- aynen aynen gel.
<laughs> Şey...
<laughs> Allah kahretsin. Kedi.
<laughs> Allah kahretsin, aklıma gelmedi.
Şimdi ama bir dakika ya. Bunun için bayağı gezmemiz lazım, biliyor musun?
Gel buraya Göktuğ be.
Vay be Yusuf, baksana burada ne var. Gel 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 gel.
Ne var kanka orada? Tamam.
Hayır.
<laughs> Ben öldürdüm. <laughs> Gel buraya.
Ciddi misin? Aha ben aldım. Ben aldım. Cici.
Abi şaka mı? Aa okey.
Oh, sana mı geldi?
Oha, şu an bana geçti sıra değil mi? Oha oha süper.
Oğlum ya bak şu an ben göremiyorum ya, bir de tahmin etmem gerekiyor.
Evet.
Acaba ne geldi?
Abi şaka gibi yalnız. Oha.
Kolay mı zor mu bak? Benim mobum gibi bir şey mi?
Çok zor.
Oo, vardın.
Warden geldi. Gidiyorum ben bir şeye.
Ay vay be. Köylü.
Lütfen. <laughs> Hayır.
Ha. Ciddi misin?
Evet.
Hayır.
Lütfen.
Ya öl ulan öl. Allah'ın belası.
Başka köylü bulacağım.
Lan sen ciddi misin? Nasıl ya?
Ya var ya.
Gel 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 gel.
<laughs>
<laughs> Sen bir dakika fake mi attın o kadar? Uğraş fake miydi? Ya Allah kahretsin, ciddi misin?
Oha oğlum yalnız şeyi göremen aşırı iyiymiş.
Ya ne olabilir?
Hangi mobun çıktığını.
Lan hayır!
Aa öldürdüm. Yes G G.
Hayır! Ya.
Oğlum oha ne kadar hızlı geçiyor yalnız, daha odun kırmadık.
Abi bir dakika. Bir dakika, şu an iyi, iyi bir şey geldi.
Ne oldu? Ha ne oldu? Köylü mü çıktı?
Bu arada çok iyi bir şey geldi.
Ha gel buraya gel sen gel.
Şu an çok iyi bir şey geldi. Bunu bulabilirim burada. Ya onu öldürmem için benim balta veya kazmaya ihtiyacım var. Onun canı çok fazla. Anladın mı hangi mob olduğunu?
Ciddi misin?
Hı hı.
Anladım.
Vardın. Real.
<laughs> Vardın mı?
Evet, Vardın geldi.
Allah Allah.
Allahu Ekber.
Şu an var yüzde yüz senin canın benden daha az. Senin spawn'a gönderiyorum, sonra ben de geliyorum arkandan.
Oğlum benim şu an beş canım var.
Oha! Abi benim canım yediydi biliyor musun?
Allah kahretsin. O, oha bu arada gerçekten, dur.
Şaka gibi, bir dakika.
İşte bu planlı bu arada. Ve yedin sen de.
Bir kule yapmam lazım. Allah kahretsin var ya, öldürürüm şu anda şu anda.
Abi hadi.
<laughs> Lanet olsun. Ne olur çıkmaz. Ne olur çıkmasın. Umarım çıkmaz.
Oh! Geldi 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 geldi. Cici. Cici.
Aa kesin mi? Benimki o kadar güzel bir şey ki. Bir dakika. Aa oha oğlum buldum lan. Bu kadar kolay mıydı?
Nasıl?
G G.
Ay bir dakika. Bunu da hızlı bir şekilde bulabilirim. Bunu da hızlı bir şekilde bulurum.
Ciddi misin?
Evet.
Oğlum ne kadar hızlı şey oluyor gerçekten.
Şu an bu arada...
Ben şeyi buldum ama lan. Oha. Oha.
Oha. <laughs>
Gemi mi buldun?
Evet.
Ciddi misin?
Şaka gibi.
Hayır. Abi. Nerede? Nerede bu? Nerede bu?
Abi ben Yunus var lan burada. Allah'ım.
Yunus mu? Ya vay be. Kime kader kime kısmet.
<laughs> Abi Allah kahretsin, artık ölebilir miyim lütfen ya? Gel öldür beni lütfen. Şaka gibi.
Buldum.
Kıy canıma.
Buldum. Oha, bu arada gerçekten çok hızlı geçiyor şu an oyun.
Buldun mu?
Hadi. Lan. Cici. Yusuf sana geldi mi şu an?
Geldi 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 geldi.
Ne geldi?
Göktuğ geldi.
Vay be kanks. Gel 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 gel. Sen neredesin?
Ben hiçbir yerde olmadığımı belirtmek isterim.
Tuttum. Gel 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 gel.
Oo kanks, ne haber ya?
Bir dakika. Hayır hayır hayır. Ya bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz.
Abi gerçekten bu arada evet, her şey var. Her, her türlü eşya var.
Hayır.
Aa, iş yaptım, hallettim.
Benimki geldi, benimki geldi, benimki geldi.
Oğlum bu ne? <laughs> Sen konuşun için ben diyorum sana. <laughs>
Ya bu arada çok zorluk çekeceğiz biliyor musun?
Gel buraya. Ama yalnız yatak olayı cidden çok mantıklı.
Ya ciddi misin?
Ha yoktu be. Ha bak gitti, bu da yatak da gitti. Çocuğu kaldırmışsın yatağından. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. <laughs> Evet. Evet. Allahu Ekber.
<laughs> Ya yemek şeyi de yok ki hiç.
Gerçekten Allahu Ekber.
Regen yapamıyoruz.
Hadi. Oh. Görüşürüz ya. Bir görev vardı, onu yapmaya gidiyorum ben.
Nereye görüşüyoruz? Oğlum sen nereye gittin? What?
Aha. Abi benim mobum var burada. Ama inemem, inemem. Ya şansa bak. Hayır.
Ciddi misin?
Hayır, hayır. Son anda kurtuldum.
<gasps>
Son anda kurtuldum. Son anda.
Allah Allah!
What? Ciddi misin?
Arkamdan creeper patlattı abi, şaka gibi. Böyle bir şey olamaz.
Şu an var ya inemiyorum bak. Şu an öldürmem gereken canlı yarasa. Önümde yarasa var. Onun yanında zombi ve iskelet var. G G yaptım. Oh.
Ciddi misin?
Allahu Ekber.
Ben direkt koşuyorum abi. Aa oğlum direkt. Oha oğlum, o kadar kolay bir şey geldi ki. <laughs> Şaka gibi ya. Şaka gibi şu an üç saniyede görevi de tamamlıyorum. Tamamladım. Gel buraya.
Ya nasıl ol- <gasps> Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim, bu ne? Ben bunu nereden bulacağım şimdi, bir dakika. Bulabilirim aslında lan. Bu mağaralarda olur o canlılardan. Gider ayak bayağı demir kasmışım ben.
Yok hiç iyi değil.
Bence müthiş müthiş.
Aşırı kötü bu arada.
Tatlı rüyalar. Şunları almam lazım.
Bir iki dedim ayak dediğim anda.
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Bilerek yaptım.
Aa ne?
Seni izliyordum ben orada.
Sen sen şaka mısın? Oha anasını satayım.
<laughs>
Ben de arkada geldim böyle görmedim diye gülüyorum.
Evet evet. Hatta bir kere vuracaktın, vazgeçtin, tekrar zıplayıp vurdun.
Evet evet evet. <laughs> Şaka mısın?
<laughs> F beşten seni izliyordum ben. Şimdi yeni bir mağara bulmam lazım.
Gerçekten mi ya?
<gasps> Adamın evi yanıyor. Ve sadece bir tane <laughs> sandık kalmış.
<laughs>
Havada sandık kalmış. Adamın evi yanıyor. Allahu Ekber, kurtardım.
Oha bir dakika.
Hatta bunu yemeyeceğim.
Abi yanlışlıkla oha Göktuğ sen bittin bu arada biliyor musun? Ne haber? Bir de şans var ya, gömlezin haritası bulmuştum şeyden, tekneden. Şu anda geziyordum, bir bakayım dedim haritaya. Meğer hazinenin olduğu yere gelmişim istemeden seni kovalarken. Şaka gibi.
Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Oturup ağlayacağım şimdi. Ben burada golem öldürmeye çalışıyorum.
Biliyorum. Hadi bakalım nereye bakıyoruz?
Abi
Oğlum oha nereye gittin?
ben kayıplara karışıyorum şimdi. Hadi görüşürüz. Abi tamam. G G. Gerçekten. Bakalım bakalım neler var. Abi bu ne? Elmastan çok. Bak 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 bak.
Vay kanks vay.
Oha, sekizli diamond buldum. What?
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen. Tamam kanks ya.
Allahu Ekber. Tüm aletleri çektim.
Tamam tamam inandık hadi.
Ya bu ne?
Tipin titriyor görelim.
Ne?
İşte kanks işte.
Bir dakika. Bir, iki, üç, dört.
Abi şaka mısın ne?
Gerçekten buldum bu sefer sekizli diamond'ı. O ilk sekizli diamond dediğim bir tane diamond'tı sadece.
Hay <laughs> demiştim.
Abi şu an çok güzel bir madendeyim de.
Abi hayır, böyle bir şey inanılmaz.
Ya bir dakika, bir şey diyeceğim. Keskinlik kitabı al alacaksın değil mi köylüden şimdi de?
İnanılmaz, inanılmaz. Var ya inanılmaz.
Geliyorum, Allah kahretsin, geliyorum. Hemen geliyorum. O köylülerin soyunu kurutacağım şimdi. Aha. Geldi. Adamım geldi.
Oğlum yirmi dakika dolmadım artık yeter.
Hayır. Oha, bir daha. Bir dakika, gerçekten çok güzel benimki.
Zümrüt madenim.
Zümrüt madeni ha. Real.
Evet. <laughs>
Cici.
Öldürmen gereken canlı. Okey. Oha çok kolay bir canlı geldi. Oha çok iyi.
Ya öldür artık hadi. Cici. Şu an sen hangi köydesin? İlk köy mü, ikinci köy mü?
Üçüncü köy.
Evet evet evet.
<laughs> Oha şuraya bak gerçekten ya.
Üçüncü köy. Gel buraya. Gel gel gel.
Şaka mısın? Gel gel sen buraya gel.
Ben buldum demiştim. Aynen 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 aynen. Bak şimdi ne yapıyorum.
Hayır.
Hiçbir şey yapmıyorsun.
Gel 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 gel. Lan baskın yedim.
Abi lütfen.
Ben değil, zombiler öldürecek köylüleri.
Hayır.
Hadi. Hayır.
Lütfen lütfen lütfen.
Hayır.
Yes.
Hayır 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 hayır.
Yes.
Nerede nerede nerede?
Lütfen abi lütfen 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 lütfen.
Gel buraya, yeter artık.
Ya şaka gibi ya.
Tak. Biri gitti. <gasps> Alevden çehre. Utanmaz arlanmaz seni.
Değil mi değil mi değil mi?
Gel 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 gel. Al sana alev. Al sana alev.
Ya abi hayır ya hayır ya.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi sana, bir şey diyeyim mi? on bir zümrütüm vardı, iki tane zümrüt eksik geldi. Abi nasıl olabilir ya? Şaka gibi ya.
Ciddi misin?
Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım.
Oh.
Ve öldürdüm.
Ciddi misin?
Bende sınırsız ok var.
Bana da bir şey geldi de hiç fark etmiyor bu arada.
Abi şaka gibi ya. Yalnız elmas set ne demek abi?
Gel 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 gel. Benim okçumu görüyor musun? Benim okçuyu. Hayır, hayır. <laughs> İki taraftan da oklanıyorum.
<laughs> Helal lan iskelet. Vur lan.
Hayır. Bak bak bak, arkama geliyor. Utanmaz.
Abi şaka gibi iskeletle var ya. Takım olduk bildiğin. Vur iskelet.
Hayır. Abi.
Helal. Vur. Helal.
Yeter, yeter. Gerçekten yeter.
Lan nasıl?
Hadi. Bak bak. <laughs> Yeter.
Lütfen.
Abi iki taraftan da ok yiyorum. Aha yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Hayır ölme ölme lütfen ölme lütfen ölme.
Senin adam. Senin adamın işi bitti.
Görüşürüz.
Gel buraya, gel buraya.
<laughs> Bak bizim hayatın efsane hareketinden yapacağım bak.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ne oldu, yapabildin mi? Aa.
<laughs> Şaka gibi. <laughs>
Tamam, ben şimdi kendi mobumu direkt öldürmeye gidiyorum.
Atladım anasını satayım.
Tak. Tak. Cici.
Gördüm.
Gel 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 gel. Sonunda ya. Sonunda.
Yıkarım lan buraya.
Hoppala hoppala. Git mobunu öldür artık.
Bir dakika bir şey <laughs> yapmam lazım da. Yapamıyorum. Neyse.
Gel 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 gel. O işlemez, o işlemez, o işlemez, o işlemez.
Abi ne? What?
Sen benim lavımı suya çevirdin. Gel buraya.
Vallahi özür dilerim abi.
Cici. Çok sinirlendim, ona çok sinirlendim. Benim şimdi yeni lav bulmam lazım.
<laughs> Gerçekten. Bayağı sinirlenmişsin abi. Vallahi özür dilerim.
Sonunda gidiyoruz. Bay bay. Mağaralarda gezmekten yoruldum.
Yok hayır öldürmeyeceğim. Hiç çabuk öldürmeyeceğim.
Abi.
Ben geleceğe yatırım yapıyorum ya, şaka gibi. Benim mobum bu arada zombiydi. Ve gecenin olmasını bekledim. <laughs>
Ciddi misin? Ben mağarada olduğum için göremiyorum.
Şu anda gece oldu. Birazdan hallediyorum.
Lan!
Göktuğ Beyciğim.
What? What? What?
Ne oldu?
Abi şu an çok ilginç bir sahne bu arada. Tam kendimi öldürecektim.
Ne oldu?
Love taktiği var ya Hoplite'da yaptığımız. Onu yapayım dedim.
Ee?
Diamond'ın yanındaymışım. Hemen su koyup söndürdüm ve bir kalbim vardı.
Sen şaka yapıyorsun.
Yemin ederim.
Oha. O zaman süre bitmeden let's go. Öldürdüm.
Hadi bakalım görüşürüz. <gasps> Ne? Ciddi olamazsın.
Ne oldu?
Ciddi olamazsın. Müthiş bir şey gördüm. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika. Sonunda.
Ne?
Timing'e bak G G. Geldi mi sana yeni mobun?
Sen ciddi misin? Ben geri gelmez mi?
Evet. <gasps> What?
Ben geri...
Gel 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 gel.
Vay be Göktuğ. Demek öyle ha. Tamam o zaman, tamam.
Hayır.
Sen yok musun sen? <laughs>
Gel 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 gel.
Gelmeyeceğim. Lütfen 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 lütfen.
Ciddi misin sen? Ne yaptın? Sen de git yanına.
Of. Şaka gibi.
Ender incisi mi attın sen?
Abi en o... Ne haber kanka sen? Ne haber?
Evet.
Allahu Ekber.
Aha nadir ya- canlı lan bu.
Süper. Abla.
Abi ciddi misin?
Ah be abi. Neyse olsun.
Ne?
Çok güzel şarkı kazandım. Abi sonunda be.
Aa bir dakika golem.
Ve öldürüyorum, öldürüyorum, öldürdüm.
G G. Bir dakika.
Ne çıktı?
Çok zor bir şey çıktı. Başardım. G G.
<laughs> Ciddi misin?
G G. Evet.
Oha! Var ya, ben geleceğe bir yatırım yapmıştım.
Bir dakika.
O yaptığım yatırım şu anda işime yaradı.
Hmm. Bir dakika.
Sana ne çıkmıştı bu arada?
Bana Creeper çıkmıştı. Direkt arkamdaydı Creeper. Öldürdüm.
Aynen, aynen.
Ve okey.
Abi bebeğim de burada. Canım benim. Lan ne?
Oha! Bu arada son anda gördün mü?
Abi şaka mısın sen?
Of. Gel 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 gel.
Abi şaka mısın?
Allahu Ekber.
Ne? Ne zaman bırakıyorsun orada?
<laughs>
Şuraya bak. Lan Göktuğ gel lan buraya. Gelme lan buraya.
He he he. Allahu Ekber.
Sen, sen bir yana öyle. Abi şaka mı?
Abi kritik atamıyorum. Ah!
Lan ne? Ya!
Sonunda! Sonunda ne oldu?
Abi şaka gibi.
<laughs> Abi love ya, love müthiş bir şey.
Yalnız çok güzel bir şey oldu ya. Abi elim ayağım titriyor şu anda. Ne haber Göktuğ? Şaka yapmıştım. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam tamam gelmeyeyim ya, tamam. Tamam gelmiyorum ben.
Abi what gerçekten.
Abi ciddi misin? Hayır hayır hayır.
Görüşürüz.
Hayır hayır.
Aa, abi şaka gibi.
Abi hayır, ciddi misin?
Az kalsın yetişecektin var ya. <laughs> Abi yes.
Ya.
Benim aradığım biyom ya. Ulan abi şaka gibi ya. O teknedeki öldürsem var ya aşırı bin I Q hareket olacak benim için.
Şimdi bin I Q hareket, tamam.
Abi ne? Bir dakika ne? Oğlum oha az önce Herobrine'i gördüm sanırım.
Ciddi misin? What the...
What?
Oha.
Vallahi ya. Aha oha buldum lan.
Hayır lan.
Işınlandı şaka mı? Ha geldi. Let's go. Tamam. Ve arkamda bir Herobrine gördüm ben sanki, bir dakika.
Hı?
Ne haber? Ha burada burada söndüremiyorsun değil mi?
Hı?
Ha?
Söndüremeyeceğim. Gel lan buraya. Lan hayır.
<laughs>
Ya Enderman'e vuracaktım.
Öl! Lan ne?
Hadi. Hadi. Hadi.
Abi şaka mı? Aynı anda.
Ölüyor musun? <laughs> Hadi bakalım. Ben şimdi uzaklara kaçacağım. Görüşürüz.
Abi sen okyanusta niye bu kadar açıldın? Allah kahretsin ya. Oha sert bir kitap. Bunu sen mi attın yere?
Nereye?
Okyanusa.
Ben okyanusta değilim ki. Oha, cidden Herobrine gelmiş olabilir.
Oğlum harbi ya. Herobrine bastı sunucu ulan. Bir de başta değişiyor.
Hadi. What? Ne oluyor lan? Ha? Adamlarınla mı geliyorsun kanks? Görüşürüz.
Ne ne oluyor? Ben burada değilim ki.
Allah Allah. Bay bay. Abi şaka gibi.
<laughs> Allah Allah ya.
Allahu Ekber. Yusuf, senin oklar var ya.
Ne?
Tamam. Bir dakika, senin oklar benim işime yaradı galiba.
Ciddi misin?
Cici. Cici geldi mi sana?
Aa geldi. Abi ben bunu nasıl bulacağım? Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Ben yönünü hatırlıyorum sanırım. Buraya gelmiştim. Abi. Sonunda. <gasps> Abi ne ne nasıl? What? Oha.
Hayır, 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 hayır. Bir dakika. Hayır, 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 hayır. Ben şu an bir yere geldim de. Hayır, ne olur hayır.
<laughs> Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Bıktım ben bundan.
<laughs> Tam bunu derken başarım geldi bir de.
Ben bundan bıktım.
Ta kendisi.
<gasps> Abi hayır. Hayır.
Abi evet. Let's go.
Allahu Ekber, biliyor musun? Bekle şimdi.
Öyle bir görevi tamamlıyorum ki ben. Ve Warden bana sa- Allahu Ekber.
<laughs> Öyle miymiş? He? Öyle miymiş?
Ne oluyor lan?
Gel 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 gel. Warden'a yeni güncelleme geldi, bilmiyor musun? Ok atıyor artık.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah. Buradakine gitmem lazım. Şaka gibi ya.
Abi hadi hadi hadi.
Sen Warden kovalaması gerekiyor benim şu anda Warden yok etrafta hiç. Ha var orada.
Abi bir tane daha geldi, müthiş.
Ne oluyor lan?
Lütfen artık.
Bana triggerlandı. Şaka mısın? Hayır. Tamam. Tamam.
Yes! Ki var Göktuğ be.
Bu da benim için daha iyi oldu.
Abi öl artık ya. yüz tane ok sıktım, yeter artık.
Ciddi misin? Tak. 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 Tak.
Abi şaka mısın? Aynen vardım.
G G.
Sen de bana vur, mükemmel.
G G.
Kıracağım, kıracağım en sonunda tüm yeniden doğma şeylerine. Abi hayır ya. Şu an ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Aha. Etki ediyor mu bu? Etmiyor galiba. What? Ama bir dakika, nasıl? Üç tane olmuş. Çalışıyor mu? Galiba çalışıyor.
Oğlum ne oluyor? Kaç tane vardım var burada?
Çalışıyor galiba, anlamadım. Hayır. Allahu Ekber. Hayır. Abi baksana, arda arda Sonic patlama yiyorum ben.
Sen bana tak, ben de Vard'a tak. Ha Göktuğ be?
Hayır.
Sen bana tak, ben de Vard'a tak. Ha Göktuğ be? Yeter artık, lütfen öl.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır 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 hayır. Gerçekten hayır hayır hayır.
Allahu Ekber. Neredesin abi sen? Tamam. Vardığında kovalıyoruz. Adamsın, yürü.
Abi ne?
Cici.
Abi şaka mı? Kaç tane vardı olmuş şurada? Hayır ya, ne yapabilirim ki burada? Lan bu ne?
Artık. Bir dakika, iki dakika kaldı.
Sen ne yapmışsın buraya? Abi notumu... <laughs> Ciddi misin? Hayır ya. Şaka gibi.
Hayır. Ya buraya geldiğim an... <gasps> Gel buraya. Gel gel. What?
Ha ne oldu?
Ençli.
Ha?
Doğru.
Evet. Evet, dört tane yedim buraya gelene kadar.
Abi what? Ölümsüz.
Yes.
Ölümsüz. Aa. Gel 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 gel.
Abi ne?
Hadi.
Hayır bak.
Oh, bitti bitti bitti. Tak.
Şaka gibi ya.
Oha. Bir dakika. Senin o Axolotl'un vardı ya. O da G G. Oha abi bu ne?
Abi. Abi şaka mı ya? Şaka mı? Ama bak hayır, ne yapabilirim ki yani? Şuraya bakar mısın ya?
Ya o sistem çalışıyor mu?
<laughs> Adam gitmiş nota boluyla şey yapmış ya. Ses Bardın doğrama makinesi yapmış, şaka gibi.
O çalışıyor mu onu merak ediyorum. Bazen geliyor bazen gelmiyor.
E, çalışıyordu çalışıyordu. Ben bir gittim yanına, üç tane Vardın yanında bekliyordu. Abi inanılmaz ya, şuraya bak.
Abi müthiş.
Gelen moa bak bir de ya, şaka gibi.
Öldürsene bir tanesini. Verdim sana efekt.
Okey, öldürüyorum.
Tamam.
Öldürdüm.
Oha.
Ne geldi?
Direkt Wither geldi bana.
Ne?
Oğlum imkansızdı bu bu arada.
Oha şuraya bak.
Neyse iyi oldu cici. Cici.
G G abi gerçekten.